Merhaba millet, bugün size Minecraft'ta nasıl hack indirebileceğinizi göstereceğim. Ee, aslında çok kısa ve kolay. Ee, şimdi ilk yapmanız gereken internetten bu siteye girmek. Bunu e, videonun altına link olarak koyacağım. Ee, bu siteye girdikten sonra istediğiniz bir hileyi indireceksiniz. Ben indirdim. Ee, indirdikten sonra burada tabi şey var. Ee, sürümlere göre istediğiniz hile, modlar falan filan. Tabi bu sitede hani hileler ünlü. Ee, şimdi bunlardan birini indiriyorsunuz. Ben indirdim. Sonra indirdiğiniz hileyi biliyorsunuz ki şöyle yüzde app data yüzde yazıp Minecraft'ınıza giriyorsunuz. Minecraft'ınızın olduğu klasöre daha doğrusu. Aa, ben bunu kısa yapmıştım. Heh. Buradan nokta Minecraft'a giriyoruz. Ee, nokta Minecraft'ın içindeki versiyon klasörüne girip e, o indirdiğiniz, tabi orada klasörler e, R A R olarak inecekti size. E, indirdiğiniz R A R'ın içinde açtığınızda orada böyle e, klasör var. Tabi ben yani ben bunu kullanıyorum. Yani size de öneririm. Resilience var bende. E, böyle içinden klasör açarsanız bunlar var sadece. Yani bunu içine atıyorsunuz. Sonra Minecraft'ımızı açalım. Yani kolay, hani yap, fazla yapacak bir şey yok. Beyler devam ediyoruz. Şimdi Minecraft'ınızı açtığınızda burada edit profil var. Buraya girdiğiniz zaman use version ve buradan içeri attığınız hilenin adını bulmaya çalışacaksınız. Tabii benimki bu. Save profile deyip Minecraft'ınızı açacaksınız, bu kadar. Tabii bazenleri gözükmüyor hileler. O yüzden e, başka bir profilden girmeniz lazım. Tabii siz yeni profiliniz yoksa buradan new profil deyip adını koyup buradan arayın bulun. Yani bulmaya çalışın.
Orada da yoksa şunu kapatalım. Eğer ki burada yoksa demek ki bir şey yanlış yapmışsınız. Evet. Ee, bu videoda bu kadardı. Çok kısa oldu ama kolay zaten yüklemek. O yüzden bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.